Hazreti Hüseyin'in susuz bırakıldığını Ehl-i Sünnet hocaları bize sürekli söylüyor. Ehl-i Sünnet hocaların e, tabii kim söylüyor? Söylendiğini biliyorum. Burada isimler üzerinde durmak doğru değil. E, biz hep söylüyoruz bunu. Tarihi hadiselerin hadis ilminin süzgecinden geçirilerek nakledilmesi şarttır. Bir hadisçi e, gözüyle olaylara baktığınızda, senetleri incelediğinizde bir takım şeyleri ayıklamak durumunda kalıyorsunuz. İşte bu da onlardan birisidir. Tarihi kaynaklarda nakledilir. Tarih kaynaklarına nereden girdiği de bellidir. Ama tarihi rivayetler konusunda genellikle toleranslı davrandığı için bizim alimlerimiz bu, bu türlü şeyler böyle aradan sızar gider. Ee, hakem olayıyla ilgili bilhassa bu Rıhle dergisinin ilk sayısında bendenizin yazdığı bir makale vardı. Okumayanlar varsa onu okusun. Tarihi hadiselerin bizim algı dünyamızda, geçmişi okumamızda ne kadar önemli olduğunu, oradaki bir takım sızıntıların, arızaların bize hakikat diye nakledilmesinin bizim algımızda, tasavvurumuzda ne türlü arızalara yol açtığını hakem olayı gösteriyor bize. Dolayısıyla bazı hocalar anlatabilir, bazı kitaplarda böyle yazabilir. Meselenin aslını tahkik etmek gerekir.